Onlara çok darbeler var ya.
Nasıl? Onlara bakmayayım ben.
Artık çok yumuşakları onları.
Şimdi cennet hurması, yani e, diğer isimleri var bunun, Trabzon hurması var, Japon elması deniliyor, e, hatta yabancı persimon denilen bir meyve. E, birçok ülkede bazı bölgelerde oldukça fazla yetiştirilmekte, fazla tüketimi de olmakta. E, cennet hurmasının içerisinde tanin ve e, şibol diye bir madde var. E, özellikle olgunlaşmamışında daha fazla ve bu olgunlaşmışının aşırı tüketiminde ya da olgun olanın da aşırı tüketiminde bu maddeler daha sonra böyle vücudumuzda hemiselüloz, selüloz ve proteine dönüşerek e, midemizin içerisinde, sindirim kanalımızda, bağırsakta bir posa oluşturmakta. Biz buna fitobezoar diyoruz. Yabancı bir cisim şeklini alıyor, sindirilmeyen yabancı cisim. E, bu e, madde bazen oldukça büyük miktarlara ulaşabiliyor, birleşerek bağırsak tıkanıklıkları, midenin çıkış tıkanıklığı yapabiliyor. Hatta bunlar bazen yeri geliyor endoskopla ya parçalanarak e, bir saatlik bir operasyonla ya da parçalanamıyor, ameliyatla alınması gerekebiliyor. Risk gruplarında daha fazla görülmekte. Özellikle mide ameliyatı geçirmiş, mide asitinin azalmasına neden olacak diyabetik hastalarda bu mide asitinin azalmasına bağlı olarak bu çözünen maddeler daha fazla bir araya gelebiliyor. Sindirilmediği için de e, yabancı cisim reaksiyonu oluşturmakta. E, biz tabii ki hurmayı oldukça seviyoruz. Çoğu kişi çok sevdiği meyvelerden birisidir. Ama bunun daha çok olgunlaşmışını yeterli miktarda, yani çok aşırıya kaçmadan tüketmek gerekiyor. Bununla ilgili vakalarda görüyoruz. E, son zamanlarda arttı. Artması nedeni belki biraz teknolojik bu görüntü yöntemleri de arttı. E, bu yabancı tıkayacak cisimlerin ne olduğunu, öykü alındığı zaman hurmaya da bağlı olduğunu görmeye de başlandı. Yani bir hafta önce bizim acil servisimize de başvurdu bir hastamız. E, ince bağırsağın kalın bağırsağa geçtiği yerde bir tıkanıklıkla e, bir fitobezoar dediğimiz yabancı cisim gibi görünüyordu. Biz bunu öyküsünde sorguladığımızda aşırı miktarda o gün tükettiği e, Cennet hurmasının olduğu, Trabzon hurmasının olduğunu öğrendik. Yani o yüzden kararında, miktarında yemek ve olgunlaşmışını tercih etmekte fayda var. Hurmanın içerisinde bu maddeler olduğu için bunu kurutulmuş da olsa, olgunlaşmış da olsa daha çok olmamışını yazıyor yayınlar ama e, bir Çin, Japon bunların yaptığı şeyler de var. E, kurutulmuşunda bu risk var. Çok aşırı tüketildiği takdirde bu bir posa oluşturuyor. Kusma olabilir, karnında bir şişkinlik, büyük tuvaletini yapamama. Genelde e, gördüğünüz şikayetler bunlar. E, tuvaletiniz özellikle konstipasyon yani kabızlı olan insanlarda bu ihtimal daha da artıyor. Dediğim gibi diyabetik hastalar, işte mide operasyonu geçirenler, mide asitinin azalması neden olduğu için sindirim de yavaşladığından daha büyük risk altındalar. Yani aşırı yememek lazım ve çiğ olanı tüketmemek gerekiyor.